Merhaba, ben Samsun İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi BİLİŞİM İMTAL Proje Takımı Kaptanı Erdem Soylu.
Merhaba, İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi takım üyesi Mehmet Hamza AVCIOĞLU.
Merhaba, İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi takım üyesi Gökhan KUTBAY.
Projemiz E-ATEŞ ÖLÇER. Günümüzde ateş sık karşılaşılan sağlık sorunlarından birisidir. Çocukluk çağında çok sık görülen hastalık belirtilerinden biri olan ateş, çocuğun yaşıyla ilgili olarak oluşabilecek komplikasyonlar açısından son derece önemlidir ve acil tedavi gerektiren bir durumdur. Tedavisi kolay olmasına rağmen bilinçsizce yerinde ve zamanında yapılmayan uygulamalar olumsuz sonuçlara neden olabilmektedir. Bu zararlı etkilerin en aza indirilmesi, yerinde ve zamanında tedavi için çocuğun yüksek ateşinden en kısa zamanda haberdar olunmalıdır. Endişeli, uykusuz gecelerin son bulmasını hedefleyen projemiz, ateşlenen bireyin sürekli başında durma sorununu çözmeye hedeflemektedir.
Peki bizim projemiz E-ATEŞ ÖLÇER ne işe yarayacak? Alınan vücut sıcaklık değerlerinin normal vücut sıcaklık değerinin üzerine çıktığı anda mobil cihaz uyarı verecektir. Ayrıca kayıt altına alınan vücut sıcaklık değerleri sağlık personeli için de tedavi amaçlı veri olacaktır.
Projemiz nasıl çalışacak? Vücuda yerleştirdiğimiz akıllı ateş ölçer cihazı Arduino tabanlı olup kullandığımız sensör sayesinde 7/24 çocuğun ateşini ölçer. Arayüzünü tasarladığımız akıllı ateş ölçer uygulaması telefona kurulur. Bluetooth modülü ile telefon ve cihaz arasında iletişim sağlanır. Cihaz sensör ile çocuğun ateşini ölçer ve tehlikeli durumda bizleri haberdar eder. Bu nebzede olan uykusuz kalmayı engelleyerek ebeveyn psikolojisine de olumlu katkıları olacağını düşündüğümüz projemiz ayrıca vücut sıcaklık verilerini kaybeder ve sonrasında inceleme fırsatı sağlayarak biz farkında olmadan ateşim yükseldi sorusuna cevap bulmamızı sağlar.